Ne? Haberlere bak. Diyanet'in cuma bağışları eskort kadınlara gitmiş. Avustralya'daki görevliler halkın parasıyla skandala imza attı. 5 yıldır süren soruşturmalarda cuma ve dini bayramlarda toplanan paralarla en az 4 eskort kadının çağrıldığı ve alem yapıldığı dile getiren iddialar arasında, alem yapıldığı dile getirilen iddialar arasında yani Avustralya önce, Avustralya tamam da yani hani 5 yılda ne olmuş? 4 eskort çağırmışlar. Dostlar, sevgili saygıdeğer bugün de bugünatörler. Enteresan bir ortam değil. Sonuçta Diyanet'in 11 bakanlıktan, bir sürü bakanlıktan fazla bir bütçesi var. Ona şaşırmıyoruz da 5 yılda 4 eskorta, 4 eskorta gitmesine mi şaşırıyoruz diyoruz. Ama o sırada enteresan bir şey oluyor. Suçlanan Diyanetçiler olayı incelemeye gelen Avustralya'ya hop buradan yolluyorlar. İncelemeye gelen müfettişleri de aleme götürmüşler. Yani diyorlar ki kanki yani 5 yılda 4 kere gittik ama gel bir bak, ortamı gör. Yani ortamı görmezsen anlayamazsın. Biz 5 yılda kendimiz nasıl bu kadar tuttuk, nasıl bu kadar tuttuk. Sen gel bize hayran kal. Biz haksız değiliz. Biz gayet güzel bir yerdeyiz. Bu arada yakın bir arkadaşım Avustralya'ya gitti. Bundan yıllar önce, 11 yıl önce gitti yerleşmeye ve beni telefonla aradı. 3. ayının sonunda Kaan dedi, buraya gelmen lazım. Burası dünya ilik merkezi dedi. Evet, Avustralya çok fena. Nicole Kidman sana saygılarımız sonsuz diyoruz ve bugün de bugünün bu çok kısa bölümünü paketliyoruz.